Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Fivem bağlanamadı sorununu göstereceğim, çözümünü. Bu sizin bilgisayarınızla alakalı bir konu değil. Sizinle alakalı bir konu değil. Bu Steam'le alakalı bir şey. E, Fivem Steam'le arasında bir şey. Şimdi bir Fivem'e girelim. Bakalım sunucuya bağlanacak mı? Şöyle bakalım, bir açık mı yok. Bakalım bağlanacak mı sunucuya. Bağlana bastığımızda hata verecek. Şu hatayı veriyor. Bu hata işte bu hata yüzünden oluyor. Girmiyor sunucuya. Böyle bir şey gösteriyor, bağlanamadı. Şimdi arkadaşlar bunun çözümü şöyle ki e, Steam yüzünden bakın arka planda çalışan uygulamalarda Steam olması lazım. Bunun için de Steam'i indirmeniz lazım. Steam böyle yazacaksınız. Nokta com yazın, çıkıyor. Steam hoş geldiniz diyor. Böyle buradan giriyorsunuz. Steam'i yükleyin yazıyor. Şöyle imleçle gösteriyorum. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için yüklemeyeceğim. Bastıktan sonra kurun. Girin içine. Girdikten sonra zaten üç dört dakika sürüyor. Girdiniz arkadaşlar Steam'e. Arkadaşlar girdikten sonra burada Steam açılıyor. Bakın çık çıkınca da bu bir şey olmuyor. Kapanmıyor. Çıktıktan sonra Fivem'e giriyoruz. Arka planda açık kalıyor yani aslında. Ama sil silsek de buradan şu olmuyor. Ama Steam silmeyelim. Bakın arkadaşlar uyarı attı gördüğünüz gibi zaten. Direkt şöyle bağlana bastığımızda direkt giriyor zaten. Ben şimdi oynamayacağım. İptale bas. <laughs> Başlıyor arkadaşlar böyle. Hı, iptal, iptal. Dediğim gibi arkadaşlar, e, video hoşunuza gittiyse beğenip like atmayı unutmayın.